Dinler arası diyalogla dinin özünü tahrif etmeye çalıştı. Sadece bu mu? Hayır. Müslümanları pasifleştirdiler. Cihat kavramını yok ettiler. Bunlar da yok. Bu Fetö Elebaşısı ne diyordu? Haçlılar diyor, geldiler Anadolu'ya diyor. Bu diyor bir kültür alışverişiydi diyor. Lan oğlum sen manyak mısın? Bak ben Konya'dayım, şurada oturuyorum. Haçlı seferleri Konya'da durduruluyor. Şu Konya'nın her bir metrekaresindeki toprak şehit kanıyla sulanmış. İşte şurada bizim memlekete giderken görüyorsunuz Bağırsak Deresi geçişini. Neresi orası? Mirya Kefolan Savaşı'nın yapıldığı yer. İşte benim memlekete giderken Beyşehir üstü. Yani Anadolu'nun kapısını açan savaş Malazgirt, Anadolu'nun tapusunun Türklerde olduğunu belirten savaş Mirya Kefolan Savaşı. Nerede? İşte burada yapılıyor. Haçlar burada durduruluyor. E şimdi biz bu tarihi gerçeklerden hiçbirisini bilmiyoruz. Biz safız zaten. Bu Haçlar ellerinde çiçekle böcekle gelmiş.